Merhaba arkadaşlar. Bakın pestillerim hazır. Şimdi şöyle şeritler halinde keseceğim. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şöyle saracağım. Bakın. O kadar güzel oldu ki. Korkmayın, un yok, tarif nasıl olacak falan diye. Su koymadığınız müddetçe nişastaymış, şuymuş, buymuş istemiyor. Meyvelerinizi doğrayın. Ne kadar olursa olsun. Çok az, şundan az var, bundan çok var. Hiç merak etmeyin. üç tane kadar incirim vardı. Bir kase kadar iri mürdüm eriğim vardı. iki tane şeftali vardı. on beş tane kadar kayısı vardı. Ama ben bunları saymadım. Kenarında köşesinde yarası beresi olanları attım. Güzelce yıkadım, doğradım. Tencereye koydum. Güzelce yumuşadılar. Damak zevkime göre şeker kattım. Ben bir su bardağı bile etmedi kattım. Yani bir çay bardağı kadar falandı. Güzelce pişirdim. Biraz suyunu çektirdim. Blender yaptım. Blenderla güzelce çektim. Şekerini kattım. Tadına baktım. Sonra gelip ikişer, üç, üçer kepçe kadar yağlı kağıdın üstüne döktüm. Evde ceviz vardı. Onları kırdım. Üzerlerine serptim. Dört günde bu hale geldiler. Yani tarif hiç kafanıza takmayın. Gerçekten. Siz yeter ki evde kalan meyveleri çöp etmeyin. Ben ne yapayım bunları diye düşünüyorsanız eğer böyle değerlendirebilirsiniz. Üzüm varsa üzümle yapabilirsiniz. Sadece şeftali varsa şeftaliyle yapabilirsiniz. Evde elmanız kalmıştır, biraz buruşmuştur. İçine bir iki şeftaliniz varsa onu katın. Hiç su katmayın. Güzelce doğrayın. Pişirin. Damak zevkinize göre isterseniz hiç şeker katmayın. Ay benim şeftalilerim biraz sulu. Acaba sulu mu oldu? Tamam. Blender çek, çektiniz. Çok sulu geldi. Pişirdiniz, yine olmadı. Bir kaşık direkt nişastayı atın. Blenderla güzelce karıştırın. Tadına bakın. Aa, un tadı geldi. İşte damak zevkime un tadı uymaz. Bir tane vanilya atın içine. Olmadı Hindistan cevizi atın içine. Damak zevkiniz neyi istiyorsa.
Ya da Hindistan cevizini, nişastayı koyun, şekerini koyun. Damak zevkinize uygun güzelce çektirin. Böyle yağlı kağıdın üstüne döktükten sonra Hindistan cevizi de serpeleyebilirsiniz. Fındık var evde, fındık serpin. Hiçbir şey yok, hiçbir şey serpmeyin. Sonra arasına fındık ezmesi, ceviz, istediğinizi koyup dürebilirsiniz. Gayet de güzel oldu. Bakın. Misler gibi kışın yiyin. Bakın tekrar açılabiliyor. Güzelce ne oldu. Hiç merak etmeyin. Aman oldu mu diye düşünmeyin. Siz yeter ki evdeki meyvelerinizi bozulmadan dönüştürün. Kışın gidip almaya da uğraşmazsınız. Böyle yapın yapın, atın kenara. Bakın misler gibi pestilimiz sağlıklı sağlıklı hazır. Deneyecek olanların hepsine şimdiden afiyetler olsun. Elinize kolunuza sağlık.